Yılmaz,
Konuşmamız lazım.
eğer dün akşamki konuysa
Dün akşam mı? Ben onu geçtim. Daha önemli mesele var.
nedir bu tavırlar? Ben de böyle olmasını istemezdim tabii ki. Biliyorsun, seni sevdim ve sahiplendim. Ama böyle bir olayı kabul etmem mümkün değil. Ayrıca senden hiç beklemezdim bunu.
Neyi beklemezdin ya? Ha Yılmaz amca. Yılmaz amca. Yoksa sana babamı demem lazım.
Benim güzel... Aa. Pınar! Nerede bunlar gene yok ortada?
Hanımım, e şey Cemile söylemedi mi? Banyo zamanı geldi ya Rüzgar'ın.
İyi de burayı niye böyle darman duman bırakmış?
Ben toplarım hanımım, şimdi sıkmayın canınızı. Ben zaten sizi arıyordum.
Niye?
Canınız sıkılacak ama.
Ne oldu gene Pınar Allah aşkına? Ha? Ne oldu gene?
Yılmaz geldi hanımım.
Ne? Nerede?
Şimdi aşağıda konuşuyorlar Yılmaz Bey'imle.
Bakalım ne istiyor bu yanaşma? Dur şöyle.
Sen ne diyorsun? Nereden duydun bunu?
Nereden duydum? Öyle mi? Hayır diyemiyorsun yani.
Yıllarca bir yalanı mı yaşattın bana? Hı? Nasıl yaptın bunu? Vicdanın nasıl el verdi buna?
Bırak bunları da derdin ne onu söylesen.
Dert mi? Ya daha ne derdim olsun? Yıllarca babama amca demiş. Daha ne olsun?
Niye buraya geldin? Niçin karşıma çıktın bilmiyorum ama hata yapıyorsun. Hiçbir şey sandığın gibi değil senin.
O yüzden mi bu gözyaşları? Sana yalan söylediğim için mi ağlıyorsun baba?
Hanımım. Ben de size bakıyordum.
Ne oldu gene Allah aşkına?
Avukatınız arıyor, çok önemliymiş.
Efendim Kerem Bey.
Yıllarca sahiplenirmiş gibi yaptın. Elin hep üstümde oldu ki vicdanın sızlamasın diye. Sonra daha da yakınını aldın ama olmadı değil mi? Her gün yüzüme baka baka aynı yalanı söylemek zor geldi. Bunu anladım. Peki tamam. Tamam da niye iftira atıp sürdürdün beni? Sebebin neydi?
Sebep ortada. Ekmeğini yediği adamın namusuna göz diken bir insanın benim yanımda yeri yoktur.
Yalan! Yalan söylüyorsun. Hala yalan söylüyorsun.
Asıl senin dediklerin yalan. Bu saçma sapan hikayelerle nereye varmaya çalışıyorsun bilmiyorum. Dilin altında ne varsa onu çıkar.
Dilimin altındaki.
Bugüne kadar ne sakladıysan herkes her şeyi öğrenecek. Bakalım o zaman nasıl inkar edeceksin?
Bana bak. Ben bunca yıl bu soyadına hiç leke sürdürmedim. Bundan sonra sürdürmeye de hiç niyetim yok. Tabii böyle bir soyadına sahip olmanın ne demek olduğunu senin anlaman bile mümkün değil. Eğer böyle bir soyadın varsa o bütün gerçeklerin önündedir. Kalbinden geçenlerle ağzından çıkanlar birbirine uymaz. Uymasını istesen de uymaz. Senin anlayacağın delikanlı, eğer böyle bir soyadın varsa onun dışındaki ve ötesindeki herkesin ve her şeyin bir fiyatı vardır. Şimdi söyle bakalım bana. Senin ederin nedir?
Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun. Bu kadar mı korkuttum ben seni? He? Bu kadar mı çekindin benden? İftira attığın yetmedi. Bir de satın almaya çalışıyorsun öyle mi? Keşke hiç öğrenmemiş olsaydım bir babam olduğunu. Keşke oralarda bir yerde uzaktan bir yakınım olarak kalsaydın. O zaman şu kadarcık bir değerin olurdu gözümde. Bu kadarcık.
Hala mı konuşuyorsun sen?
Senin gibi bir baba olmaz olsun. Benim eskiden bir Yılmaz amcam vardı. Ama artık sizlere ömür. Gerisi de umurumda değil.
Ne işin var senin burada? Şu bakışlara bak. Sanki yol geçen anı. Ay ne oldu ayol?
Gelme üstüme.
Aa, kırk yıllık kocam hüngür hüngür ağlıyor, ben soru sormayacağım öyle mi?
Asabım bozuldu abi.
Hep bu yanaşma yüzünden değil mi? Hep bu yanaşma yüzünden. Sakalım yok ki dinletebileyim ben size. Ama hep senin yüzünden. Evet, hep senin yüzünden. Olur olmaz insanları evimizin içine alıyorsun. Ya yapma Allah aşkına. Ay şimdi tansiyonu falan çıkacak ayol. Yılmaz Bey yapma gözünü seveyim be. Yılmaz Bey yapma ne olur bak. Tansiyonun çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.